İlk line-up'ımız piramidin hemen önüne kurulan bir line-up. Buraya herhangi bir yere Q'muzu atıyoruz. Zaten Q'nun alanı bayağı geniş olduğu için line-up'ımızı çok etkilemiyor nereye attı. Burası da olur, burası da olur, her yer olur. Sonra line-up yerimize geçiyoruz. Onun içinde buradaki kapı var ya, şu dairenin tam ortasına geliyorsunuz. Böyle kendinizi ortalıyorsunuz. Sonra cross'unuzu da şu iki çizginin tam ortasına getiriyorsunuz. Böyle attığınızda hiç zıplamadan bakarak line-up tam piramidin önüne gidiyor. Açtığınızda da böyle görünüyor. Bak peekleyip ölsene ya.
Şey, safe oynuyor kanka.
Öyle istersen peekle öl ya, sıkıntı yok.
Olsun oğlum, line-up yine şey yapmaya gidiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğerine geç at, diğerine geç at.
Önüne yarıladı galiba.
Tamam tamam bakalım.
Lan.
Yarılamış.
Git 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 çözer.
Helal.
Diğeri yarılamış am.
Yarılamış.
Aynen yarıladı o.
Burada bir line-up'ımız daha var. Eğer olur da piramidin ortasına kurarsanız spike'ı. Şöyle atayım Q'mu hemen. Orada da yine aynı yere gelip sol çizgiye bakmanız yeterli olacaktır. Onu da hemen gösteriyorum. Viper'la A'da oynarken double'lara one way smoke içinse geliyoruz. Bariyerler kalkmadan en köşesine geçiyoruz. Sonra buradaki dikey çizgilerin iki, bir, iki, üç, dört, beş. Beşincisine böyle işaret atıyoruz. Sonra gelip en uç çizgimizi beşincisine doğru, işaretimize doğru hizaladıktan sonra bariyerleri kaldırıyorum. Bakalım. Bu da bunlara one way smoke oluyor. B'de line-up gösterecek olursak Q'muzu gelip buraya bırakıyoruz. Sonra tekrar buraya geliyoruz. Şuradaki şeyi ortalıyoruz. Burada bir leke var gördüğünüz gibi, siyahlık. Onu ortaladıktan sonra bizim Q ile E skillimizin arasında yüz yazan yerin altında bir çizgi var. Onu buradaki borunun ucuna yine ortalıyoruz, hizalıyoruz diyeyim. Attığımız zaman tam o işaretimize düşüyor.
Sırada ise size Viper Q'su ile mid penceresi nasıl kapatılır onu göstereceğim. Buraya çıkıyoruz, C T R L'ye basıyoruz. Can barımızın altındaki düz çizgiyi şurasıyla hizalıyoruz. Sonra cross'umuzu sola getiriyoruz. Hizaladığımız takdirde yukarı kaldırıp C T R L'ye basarak attığımız zaman bu direkt buraya düşüyor. Açtığınız zaman büyük bir bölümü kapatıyor. Buradan kesenler için de bile hatta hepsini kapatıyor. Mid smoke'un daha güzel halinde şöyle yapabiliriz. Bu merdivenin ucuna geliyorsunuz. Böyle buradaki çizgiye kendinizi hizalıyorsunuz. Sonra bakmanız gereken yer şuradaki boşluk. Buranın tam ortasına düz tıklayıp atarsanız zıplamadan hiçbir şekilde bu direkt mid'e düşüyor. Ve mid'i böyle smokluyor. Yine bir tane Q göstereceğim ama işinize yarar mı bilmem. Buraya geliyorsunuz böyle. Kendinizi ortalıyorsunuz. Şu iki borunun birleşiminin tam ortasına normal bakıp sol tıklayıp atıyorsunuz. Bu da böyle gösteriyor. Bilmiyorum. Eğer bakayım şurada oynayan varsa güzel mi? Yani bilmiyorum. İşinize yararsa kullanırsınız. Az önceki pek işinize yaramayabilir ama bunun işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu kutuya gelip kendinizi köşesine hizaladığınız zaman böyle bakıp zıplayıp sağ tık yaparsanız bu burada kalıyor ve bu burada oynayan Viper oyuncuları için midden gelenlere bir çeşit one way oluşturuyor. Bu belki işinize yarar. Bunu da göstereyim dedim. Hatta mid'e gelip buraya çıkıp siz darlayan oyuncuları da açtığınız zaman görüşünü tamamen kapatıyor. Hatta belki siz burada da oynayabilirsiniz. Belki böyle de işinize yarar, bilmiyorum. Genelde Viper'la B'de oynayan oyuncular perdelerini mid'e doğru atıyor. Ama ben bir perde daha göstereyim. Kullanıp kullanmamak size kalmış. En köşeye geliyorsunuz buradan. Tam haritadan baktığınızda ucunu kapatacak şekilde böyle main girişinde atıyorsunuz. Bariyerler kalktıktan sonra da öyle gözüküyor. Hem mid görüşünüzü engellemiyor, hem sizin B'de oynayan oyun arkadaşınız için iki girişi de kapatıyor. Artık savunması da size kalmış. Ben yine retake perdesi atıyorum. Ben döndüm A'ya.